Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir içerik yapacağım. Daha önceden YouTube'dan takip ettiğim birkaç kişi yapmıştı. Ben de farklı bir ünlüyü yapayım dedim. Tüm gün boyunca Cemal Can gibi yiyeceğim. Birkaç araştırma yaptım. Survivor olsun ya da günlük hayatında olsun, yaptığı canlı yayınlarda yedikleri olsun, neler yemiş, ne yapmış diye SS'lerini aldım. İlk omlet değil, krep yapacağım. Şöyle Survivor'da birleşmeden sonraki kahvaltıdaydı sanırım. Onlar güzel bir kahvaltı yapmışlardı. Krep vardı, üstüne de çikolata dökmüşlerdi. Bugün kahvaltıyı onu düşünmüştüm. Yanına da Cemal Can bir tane reklam filminde oynamış. Çok önceden, daha tanınmadığı zamanlarda. Oradan da Cappy'nin bir portakallı meyve suyunu aldım. Yanında da onu içeceğiz. Bu şekilde bir ilk öğünümüzü atlatıyoruz. Ve şimdi videomuza geçelim. Krep yapmaya çalışacağım. Bundan önce belki tutmaz diye önceden hazırlamıştık zaten. Hamur içeriğimiz burada. Yani hazırlanmış bir şekilde. Zaten çok kolay bir şekilde yapılıyor. Un, su, tuz, bir de bağlasın diye yumurta koyuyorum. Şöyle şekilde. Çok sıcak var. Bugün birkaç bir şey almak için markete gittim. Ve dışarı çıkarken mecburen maske takmak zorundayız. Mecburiyetten de değil, olması gereken bu. Ama o kadar bunaltıcı bir hava vardı ki yani o maske... Krepte çok yağ koyunca değişik böyle şey oluyor, yapışıyor gibi bir şey oluyor. Ondan dolayı ben böyle sürüyorum. Zaten ilk katmanda sadece yağ sürmek yeterli oluyor. Bunu bu şekilde hallettik. Bunu da karıştırdım. Ve sizde de şey oluyor mu? İlk krepler mutlaka ya böyle hamurumsu oluyor ya bir şey oluyor. Ya ben ilk seferinde güzel tutturabildiğimi hiç görmedim. Yani onun için bir tane gözden mutlaka çıkartıyorum.
Biraz önce dediğim gibi arkadaşlar, ilki hiç tutmuyor. Ya da ben mi sabırsızım acaba? Böyle sürekli oynadığım için yırtılıyor, bir şeyler oluyor. Neyse, bunu bir yapmaya çalışalım. Bunu bu şekilde atlatacağım. Yani bunu atlatacağım derken oldu ama sunum açısından pek güzel olmayacağı için ayrı bir tabağa alacağım. Şansımızı yenilerinde deneyeceğiz artık. İlkin günahı olmaz arkadaşlar. <laughs> Bu güzel olacak. Bence. Bekliyoruz. Bu arada sesim nasıl geliyor? Ya önceden diğer videolarımdan belki gelenleriniz varsa mikrofonu buraya takıyordum. Ama bu sefer yemek yaparken oraya buraya gideceğim için mikrofon takmadım. Umarım seste problem yaşamayız. Bir de görüntü var tabii ki. Görüntüde de problem yaşamayız umarım. Yes. Bu sefer oldu. Yeah! Bence ben oldum. <laughs> Yani evde tek başıma olduğum için çok fazla da yapmama gerek yok aslında. Bir tane yeterli olur ama neyse, görsel açıdan belki <laughs> güzel bir şeyler yaparız diye birkaç tane daha ben krep yapayım. Geliyor. Bir korkuyorum da <laughs> olmayacak gibi. Bu ikinci ve son yapayım artık. Evet, şu an üçüncümüz de oluyor. Bu da bittikten sonra geriye kalıyor sunum. Sunum yapmasında. Ve bu da oldu arkadaşlar. Bunlara sunum yapacağız. Evet, onun sunumunda rulo yapmışlardı. Ben de aynı şekilde yapacağım.
Ve hazır. Hazır arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi içeceğimizi de koyalım ve yemeğe koyulalım. Evet arkadaşlar, krebimizi yaptık. Üstünü süslemesini de işte yapabildim. İçeceğimizi de aldık. Şimdi sıra test aşamasına geldi. Umarım tadı da güzel olmuştur. Çatal bıçak alıp hemen geliyorum. Ve geldim. Krep. <laughs> Çikolatalı krep güzel olmuş. Yenmeyecek gibi değil. İlk öğünümüzü de bu şekilde hallettik. Ben birazcık daha yedikten sonra bundan sonraki bir sonraki aşamada ne yiyeceğiz acaba? Orada görüşürüz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi tatlı bir şeyler yemeye. Arkadaşlar Cemal Can yemekten çok tatlı yiyen bir insan. Ve Birleşme Partisi'nde, yani Survivor'da Birleşme Partisi olmuştu. Bir sofra kurmuşlardı. Onda da şey demişti, yemek yemek istemiyorum, sadece tatlı yemek istiyorum demişti. Sütlaç ve neydi? Sütlaç ve ekler yemişlerdi Nisa ile beraber. Şimdi sütlaç aldım. Yani almaya gittim markete. Aldım geldim. Ekler siparişini verdim. Şimdi onu yiyeceğiz. Umarım yani şeker komasına girmem. Şimdi bile uykum geldi sabahki o çikolatalı krep yüzünden. Ve tuzlu bir şey daha buldum. Allah'tan buldum. Tatlılarımızı yedikten sonra tuzlu ona geçeceğiz. Sonrasında bir şey daha var. Onu da yiyeceğiz. Ve bu şekilde videoyu sonlandıracağız. Şimdi sütlaçlarımı ve eklerlerimi alıp geliyorum. Sütlacımız. Ve bu da arkadaşlar ekler sipariş vermiştim. Siparişimiz de burada. Ve <laughs> gerçekten o kadar çok yemek istemiyorum ki. Ama sütlacımız güzele benziyor. Ve tadına bakıyorum. Cemalcan kadar sütlaç sevmiyorum. Ya orada kıyamam. Survivor'dayken sütlaç sütlaç diye o kadar ağlamıştı ki. Çok üzülmüştüm. Güzel. Güzel. Normalde ben çok fazla sütlaç yemem. Ama gerçekten güzelmiş tadı. Ve dediğim gibi tadımlık yiyeceğim. Çünkü şu sıralar zaten bir iştahım mı yok? <laughs> Hiç iştahım yok. Ama şimdi de eklerimizi açıyoruz.
Eklerim trak. <laughs> Eklerimsi bir şey. Yani normalde bu mutfakla hiç aram yok. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Tatlı olaraktan şeyler yapabiliyorum ama yemek konusunda şöyle böyle. Ve bir kez ekler denemiştim. Bu hamuru eğer düzgün sıkmazsak bu şekilde olabiliyor. <laughs> Yani ve <laughs> tadına bakıyorum. Görüntü olmamış olabilir ama içinin kreması gerçekten güzel. <laughs> Bu şey hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Mutlaka izlemişsinizdir de. Cemal Can sütlaca ekler batırıp Nisa'ya falan yedirmişti, hatırlıyor musunuz? Cemal Can gibi yemiyor muyuz bugün? Ben de bir deneyeyim o zaman. Allah'ım nasıl bir şey olabilir ki? <laughs> Ve eklerli sütlacımız. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Mutlaka deneyin. Bayağı güzelmiş. Bir tane daha alacağım. Bu tam not aldı arkadaşlar benden. İkisinin uyumu çok güzel. Ama daha fazla üzgünüm, yiyemeyeceğim. Tuzlu bir şeyler yemek istiyorum. Sıradaki yiyeceğimize geçiş yapalım o zaman. Hemen 2-3 dakikaya geliyorum. Ve hemen geldim. Hemen geldim arkadaşlar. Pizza dilimledim. Tabağa koydum. Birazdan pizza yiyeceğiz. Şöyle bir şey var. Onu anlatmak istedim. Survivor'dayken bir annelerinize sorduk bölümü olmuştu. Araba vermişlerdi. Orada Cemal Can'a dediler ki annen sence lahmacun mu demiştir Cemal yoksa Cemal Can mı demiştir? <laughs> Ne alakası var? Annen lahmacun mu yoksa pizza mı demiştir diye. Ben bu SS almak için bekliyorum. Videonun ilerleyen kısmında baktım ki pizzaymış ve doğru cevap da pizzaymış. Pizzayı daha çok seviyormuş. Neyse, bu da güzel yani en azından tuzlu bir şey. Şimdi pizzamızı da yiyelim. Sonrasında artık bir tatlı, tatlı demeyelim de tatlımsı, tatlımsıtırak. <laughs> Her neyse pizzamızı getiriyorum arkadaşlar. Şurada zaten. Ve pizzamız. Dilimledim. Ah, o kadar çok doydum ki. Peş peşe yiyorum çünkü. Ama tatlıdansa pizzayı yiyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl yiyeceğiz.
Ve pizzamı da artık devam edemeyeceğim. Çünkü çok fazla <laughs> çok fazla oldu bir anda yüklendiğimiz için. Artık uykum çökmeye başladı, uykum gelmeye başladı. Şekerim çıkmış olabilir. Son aklımızda kalan, Cemal Can deyince aklımıza gelen bir yiyecek daha var. Daha çok bu bir bisküvi. <laughs> Şimdi tekerleme gibi soru soruyormuşum. Cici Bebe arkadaşlar. Biliyorsunuz onun Cici Bebe süt sevgisini ve canlı yayın yapmıştı yaklaşık bir ay önce falan. Oradayken de koca bir kaseye Cici Bebe süt yapmıştı. Ve biz de birazcık da ondan yiyelim. Ve artık bu videoyu sonlandıralım. Yoksa bu benim için hiç iyi olmayacak. <laughs> Ve hemen şimdi Cici Bebe'mizi alıp geliyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı. Ve bu çocuğu gerçekten normal hayatımda çok merak ediyorum. Çünkü yıllardan beri var bu. Ve açıyoruz, açıyoruz. Cemal Can da bunu kullanıyor. Oradan biliyorum. Ve şu yan tarafta kalsın. Bunların zaten görüntülerini mutlaka koymuşumdur. Şimdi Cici Bebe'mizi yapacağız arkadaşlar. Bundan da birazcık koyacağım. Çok az bir şey koyacağım. <laughs> Bence yeterli. O kadar uykum geldi ki şu an size anlatamam. Bundan sonra bir şekerime baktıracağım <laughs> büyük olasılıkla. Cici Bebe'miz de bu şekilde hazır. Böyle insanı bebekliğine götürüyor. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Şöyle bir günü özetlemek gerekirse ilk önce bir krep yaptık. Yani Cemal Can'ın yediği krebe benzer bir şekilde görüntüsünü yapmaya çalıştım. Onu yedik. İçeceğimizi içtik. Cici Bebe yedik. Bundan öncesinde pizzamızı yedik. Ondan öncesinde de ekler ve sütlacımızı yedik. Ama ekler sütlaç kombini gerçekten geçti benden. Siz de deneyin. Şurama kadar dolu olmama rağmen ikinci dilimi aldım yani. İkinci ısırığı daha doğrusu. Güzeldi o. Ve bu videoyu çekme amacımı da <laughs> söyleyeyim size. Biliyorsunuz belki diğer videodan takip ettiyseniz bir diyet yaptığımı söylemiştim. Tatile çıktık. Onun için diyet iptal oldu. Yani diyetim yalan oldu. Madem yalan olmuşken Cemal Can da çok fazla tatlı yiyor. Ben de uzun bir süre tatlı yememiştim. Herhalde tatlı yemeyi unuttum arkadaşlar. Çünkü çok fazla geldi. Normal hayatımda öncesinde yiyebilirdim yani. Çikolatalı krep, ekler, yani hepsini yiyebilirdim. Ama o bana çok fazla geldi bu sefer. Belki de hava çok sıcak. Sıcak olunca da insanın bir yemek yeme isteği gelmiyor.
Her neyse, bu şekilde bir video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer kanala abone olursanız, videomu beğenirseniz, yorumlar atarsanız beni desteklemiş olursunuz ve bu beni çok mutlu eder. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.